Meme kanserine farkındalık kazandırmak için 3 metre uzunluğunda bir platform yerleştirildi. Kanserde erken teşhisin hayat kurtardığına dair bilgilendirici bir mesajın verildiği platforma yapıştırılan etiketleri söken vatandaşlar gün sonunda erken tanı ile kanseri hayatından çıkar yazısını ortaya çıkarttı. Koruyucu sağlık hizmetleri çerçevesinde kanseri hayatımızdan siliyoruz adlı sosyal sorumluluk etkinliği düzenlendi. Düzenlenen projede kanserden erken teşhisin önemine dikkat çekildi. Meme kanserinin kadınlarda en çok görülen kanser türü olduğunu belirten genel cerrahi uzmanı operatör doktor Cavit Hamzaoğlu, tüm dünyada kadınların yaklaşık %13'ünün meme kanserine yakalandığını vurgulayarak her 8 kadından biri meme kanserine yakalanıyor dedi.
Meme kanseri kadınlarda en sık rastlanan kanser türüdür. Her 8 kadından biri hayatı boyunca meme kanserine yakalanıyor. Erken teşhis bunda çok çok önemlidir. Meme kanseri öldürmez. Geç kalınması hastaları öldürür. Bütün bayanlar özellikle 20 yaşından sonra her ay kendi kendilerini muayene etmeleri lazım. Adetin böyle 7-8. günü adet bittikten sonra banyodan sonra yumuşadığı zaman kendileri elleyebilir. Meme kanseri çok erken yakalanabilir. Çünkü muayenesi çok çok kolaydır. Vücut dışının dışında olduğu için bir kere ele gelmesi bile kolaydır. Ele gelen bir sertlik. En çok görünen de. Sonra meme başında çekilme, meme derisinde kızarma, pullanma, meme başında böyle egzama şeklinde görüntüler olması, akıntı olması. Bunlar hepsi meme kanserinin bulgularıdır. En geç dönemde de şey gelişebilir, yaralar gelişebilir ama o zaman geç kalınmış oluyor. Ama en çok görünen şey ele gelen bir sertlik, ağırlık, ağrısız bir sertlik. Erken teşhiste memeyi almaya gerek yok. Meme koruyucu ameliyatı alıyorsun, olay bitiyor. Geç kalındığı zaman başka yerlere sıçradığı için iş çok zorlaşıyor. Bütün bayanlar zaten 40 yaşından sonra mutlaka her sene bir hekime muayene olmaları gerekir. En geç 2 senede bir mamografi çektirmeleri gerekir. Ama 40 yaşın altında da en ufak bir şikayet olursa doktora gitmeleri gerekir. Çünkü sonografiyle falan da bakılabilir. Meme kanserinin kesin nedeni belli değil. Genetik faktör var. Geç evlenme, az doğurma, az emzirme, çok erken yaşta adet görme, çok geç yaşta adetten kesilme, 55'in üstünde kesilme, hormon kullanılması uzun süre, özellikle menopozdan sonra 2 seneden fazla hormon kullanılırsa meme kanseri riskini artırıyor. Yaklaşık %12-13 kadınlar bütün dünyada, sadece ülkemizde değil, meme kanserine yakalanıyor. Yani her 8 kadından biri. Bu çok büyük bir rakamdır.
Türkiye Hastanesi olarak biz koruyucu sağlık hizmetleri anlamında sosyal sorumluluk projelerine çok önem veriyoruz. Bugün de Mecidiyeköy Sanat Meydanı'nda bir araya geldik. Amacımız Ekim ayı meme kanseri farkındalığı ile ilgili farkındalık çalışmalarını arttırıcı bir projede bulunmak. Şişli Komşu Kart'la Şişli Belediyesi Komşu Kart'la birlikte bir araya geldik. Hayatın rutin akışı içerisinde bir mesajımız var. Gelen vatandaşlarımızdan bu mesajın postitlerini sökerek ortaya çıkan "Kanseri hayatınızdan siliyoruz" isimli sloganın öne çıkmasını sağlamak. Elimizde çok önemli bir gücümüz var. Erken tanı, erken teşhis son derece önemli. Bu anlamda da kontrollerini ihmal etmemelerini istiyoruz.
Explain to you. This week it's for breast cancer week. We try to help this patient for free as a Turkey hospital.